on ikinci soru. İfadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi bu bir soru tarzıdır. Burada çarpım halinde olan buradaki iki bin on yedi ve iki bin yirmi üç sayılarının ortasındaki sayıyı bulmak istiyorum. İki sayının ortasındaki sayıyı bulmak bu sayıların aritmetik ortalamasını bulmak demektir. Dolayısıyla iki bin on yedi artı iki bin yirmi üç bölü iki yapacağım. Bunların toplamları dört bin kırktır. ikiye böldüğümde iki bin yirmi. Şimdi iki bin on yedi demek iki bin yirmi eksi üç demektir. Benzer şekilde iki bin yirmi üç demek iki bin yirmi artı üç demektir. Dikkat edersek bu ifade bir iki kare farkına dönüştü. iki bin yirminin karesi eksi üçün karesi oldu. Yani iki bin yirminin karesi eksi dokuz olmuş oldu. Bulduğum bu ifadeyi götürüp burada yerine yazıyorum. Dolayısıyla iki bin yirminin karesi eksi dokuz, bir de artı dokuz var. Eksi dokuz ile artı dokuz birbirini götürdü. Kalan ifade iki bin yirminin karesidir. Bu da dışarıya iki bin yirmi olarak çıkacaktır. Yani cevabımız A seçeneği.